Her yerin bir hikayesi vardır, değil mi? Bazılarınınki toprağında saklıdır, bazılarınınki binalarında. Ama şimdi size anlatacağımız hikayenin ruhu bambaşka bir yerde, damaklarımızda. Bu sadece lezzetli yemeklerin değil, o yemeklerin anlattığı bir kimliğin, yaşanan devasa bir kaybın ve, evet, küllerinden yeniden doğma mücadelesinin hikayesi. Kahramanmaraş'ın direniş tarifine hoş geldiniz.
Şimdi gördüğünüz bu meşhur Maraş dondurması. Hikaye sanki burada.
Her yerin bir hikayesi vardır, değil mi? Bazılarınınki toprağında saklıdır, bazılarınınki binalarında. Ama şimdi size anlatacağımız hikayenin ruhu bambaşka bir yerde, damaklarımızda. Bu sadece lezzetli yemeklerin değil, o yemeklerin anlattığı bir kimliğin, yaşanan devasa bir kaybın ve, evet, küllerinden yeniden doğma mücadelesinin hikayesi. Kahramanmaraş'ın direniş tarifine hoş geldiniz.
Şimdi gördüğünüz bu meşhur Maraş dondurması. Hikaye sanki bu.